Unutmadan beğen, yorum yaz, abone ol.
Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusu benim kullanmış olduğum e, otomobilin sağ farında kışın veya yazın hortumla yıkarken e, nasıl söyleyeyim, böyle benek benek sular oluyor. İçi nemleniyor. Büyük ihtimalle çatlak var. Şöyle ki yani yaklaşık ya üç sene ya beş sene önce geri geri bir araba gelirken çarptıydı. Ee, o zaman farda bir sıkıntı olmadı ama herhalde eklem yerlerinde olmuş olabilir. Çünkü tamirciye götürmüştük. Sinyal lambasında problem vardı. Ufak tefek problemler vardı. Usta o zamanlar yaptıydı. Tabii ben geçen zaman zarfında dikkat etmedim herhalde. Ee, geçenlerde baktım bayağı bir nem var. Dedim bunu en iyisi yapayım. Hazırda bugün zamanım vardı. Dedim ne yapayım, sökeyim dedim. E, farı sökeyim. Çatlak olan yeri tespit edeyim. Tamirini yapayım. Ee, onun da nasıl yapılacağını dair size videoda göstereceğim. Eğer böyle bir sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa en azından onlar da kendileri yapabilir. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın yanına inip farı sökmeye başlıyoruz. Ondan sonra da neresi çatlaksa tamiratını yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, arabanın orada görüşmek üzere.
Unutmadan beğen, abone ol, yorum yaz.
Arkadaşlar öncelikle on numara anahtarla şunları sökelim. Şunları daha sonra yıldız tornavida ile de bunları çıkaracağız. Çektiğimiz zaman far çıkacak. Şimdi ben sökeyim komple. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere farımızı söktük. Şimdi bunun neresinden su kaçırdığını bulmamız için önce bir güzel çeşmede yıkayacağım. Sonra içine su dolduracağım. Ondan sonra zaten nerelerden su kaçırdığı ortaya çıkacak. Şimdi çeşmeden su vermeye başlayalım.
Görüldüğü üzere arkadaşlar şuradan daha önceden bu arabanın bu tarafına çarpmışlardı. Su kaçıntısı var. Bir de benim şu an gözle gördüğüm kadarıyla şu üst tarafta şu ayakta da var. Tam şu köşede. Evet arkadaşlar, şimdi bunun şöyle baktığımız zaman başka var mı? Şöyle oradan kendi deliğinden çıkıyor. Gördüğüm kadarıyla yok gibi. Şimdi suyunu boşaltalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu bir kurulayayım. Ondan sonra tekrar beraber olalım. Arkadaşlar e, farı kuruladım. Bakın şöyle yakından göstereyim. Bir tane gördüğüm yer tam şu eklem yeri. Hatta boşluk da var. Oradan gözüküyor. Büyük ihtimalle yağmur yağdığında oradan alıyor. Diğer tarafta hemen şöyle göstereyim. Tam şurası. Tam şöyle, onu nasıl? Aynen. Tam şu eklem, şu eklem yeri, şu yapılan yer daha önceden buradan su alıyor. Şu hafiften buralarda çatlaklıklar var. Şimdi arkadaşlar biz oraları dolduracağız. Arkadaşlar daha önceki videolarımda göstermiştim. Ee, hatta nasıl uygulanacağını da. Karbonat ve Japon yapıştırıcısının etkisini daha önceki videolarımda göstermiştim. Sağ üst köşeye koyacağım. Şimdi biz bu delikleri karbonat ve Japon yapıştırıcısıyla dolduracağız. Emin olun kaya gibi sağlam olacak. Şimdi nasıl yapacağımızı göstereceğim. Daha önceki o dediğim gibi sağ üst köşeye koyduğum videodan da izlerseniz de en azından burada da canlı olarak gözüksün. Şimdi arkadaşlar bunun dibine şöyle dolduralım. Doldurun. Aynen şöyle doldurdunuz. Daha sonra parmağınızla bir güzel düzleyin. Şu şekilde. Parmağınızla düzledikten sonra çok basit ya. Yani o kadar sağlam oluyor, öyle söyleyeyim. Kemik gibi. Daha sonra da hani kendi imkanlarınızla yapabilirsiniz. Japon yapıştırıcısını alıyorsunuz ve üzerine sadece damlatıyorsunuz. Bu kadar. Bakın şimdi birazdan göreceğiniz nasıl olduğunu. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Hatta fazlalığını üfleyeyim. Bakın kaya gibi. Direkt direkt donuyor. O kadar sert. Şimdi ben bunun etrafını da komple, bu diğerlerini de yapayım komple.
Evet arkadaşlar, şurayı yaptım. Burası oldu. Canavar gibi, semsert, kaya gibi. Burayı kapadık. Şimdi sıra şuraya geldi. İkinci yer, hani dedim ya şuralardan akıyordu diye. Şimdi buralara aynısını uygulayacağım. Buralarını dolduracağım ve sağlamlaştıracağım. Burayı da çözdükten sonra tekrar gidip içine su dolduracağız. Bakalım herhangi bir yerinden damlayacak mı? Damlarsa da tekrar devam edeceğiz. Damlamazsa da artık tamamdır. İçini kurutacağız. Güzelce sileceğiz. Yıkarım önce dediğim gibi. Kirini alırım. Kirini aldıktan sonra da güzelce ne saç kurutma makinesiyle kuruturum. Ondan sonra da yerine takarız. Japon yapıştırıcısı karbonatla etkileşime girdiğinde kemik gibi oluyor arkadaşlar. Yani normal şartlarda Japon'u döktüğünüzde, ilk aldığınızda döktüğünüzde çabuk kuruyabilir. Ama ee, şey gibi tutmaz. Yani karbonatla yapıştırdığınız gibi tutmaz. Her şeyde kullanabilirsiniz. Yani o kadar sağlam oluyor. Mesela Japon yapıştırıcısı belli bir süre bekledikten sonra artık şeyini de kaybediyor. Hani yapışma özelliğini yani kuruyor ama yani tutuyor ama bayağı bir bekletmeniz lazım. J-, karbonatla etkileşim yaptığınız zaman o kadar bekletmenize de gerek kalmıyor. Dediğim gibi yani bu benim arabaya bu sağ taraftan farın olduğu kısma çarpmışlardı. Oluyor nereden baksanız bir üç beş sene. O zaman ustaya götürmüştüm yapsın diye. Bayağı bir idare etti aslında. Yani su geçirmedi ama herhalde zamanla yaptığı yerler aşınmış olabilir, bilemiyorum. Şimdi tekrar oraya ustaya götürüp hani dünyanın parasını vermenin bir anlamı yok. Kendi kendimize yapacağız. Fazla gözünüze de yaklaştırmayın. Evet arkadaşlar, burayı da burası da tamam. Görünüşe göre şöyle bir bakayım. Şunun içine biraz daha atarsam daha iyi olacak gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi banyoya geçelim. Oradan bir su dolduralım, bakalım neresi akıyor akmıyor görelim. Evet arkadaşlar, şimdi farımızın içine suyumuzu dolduruyoruz. Su arkadaşlar komple dolduğu zaman akan yerleri daha önceden zaten biliyoruz. Oraları test edeceğiz bakalım. Hem diğer yerlerde de var mı görmüş olacağız. Şimdi su komple dolsun, tekrar iletişime geçelim. Evet arkadaşlar, suyu kapadım. Şimdi bakalım, mesela şu taraftan akıyordu. Şöyle şu tarafa doğru tutalım. Herhangi bir su damlası yok. Ondan sonra şu ön tarafa doğru tutayım. Bakalım, oradan da yok. Şimdi şu tarafı fazla yanaştırırsam buradan çıkar. Burası yakın zaten. Normalde burada su yok. Buradan da şöyle yanaştırdığımda hafiften gelmiyor. Tam şu tahliye yerine kadar geldi su. Alt tarafa doğru tutuyorum. Yani şöyle. Herhangi bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu suyu boşaltayım. Bunu temizlemeye geçelim. Tabi temizlemeden önce ben şimdi boşaltırken güzelce bunu sabunla yıkayayım etrafını, sağını solunu. Madem takacağız, temiz takalım. Ee, en azından kayda değer bir şey olsun. Ee, kurutma safahatinde tekrar beraber olalım. Evet arkadaşlar, farımızı bir güzelce sabunla iyicene yıkadım ve sildim. Şimdi içerisi ve bazı yerleri nemli. Yani şuraları o kadar önemli değil de içer tarafı nemli. Şimdi bunu kurutacağız. Kurutmadan tabii ampulleri vesaireleri takıp arabaya bağlamayacağız. Bunun için de bir tane saç kurutma makinesi kullanacağız. Hafif sıcaklıkla içine tuta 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 o kuruyacak. Ee, yani kurutabildiğimiz kadar yapacağız. Arkadaşlar e, aynı zamanda bir tavsiye daha vereyim. Misal hazır sökmüşsünüz. Bunun için de iyicene temizleyebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken bir tane sirkeli su e, marketlerde satılıyor. Misal biz BİM'den almıştık. O sirkeli suyu hafif az döktüm.
Parçalarını tamamlayacağım. Ondan sonra arkadaşlar bunu götürüp nasıl söktüysek arabamıza monte edeceğim. Arkadaşlar sizin de eğer farlarınızda eğer nemlenme varsa, yani yağmurlu havalarda, yazın olmaz veya yazın yağan yağmurlarda olmaz. Arabanızı ancak yıkarken, hani hortumla kendiniz yıkarsanız, farlarınıza su girdiğinizi görüyorsanız bilin ki bir yerinden su kaçırıyor. Veya kışın yağmurlarda eğer e, farlarınızda ıslanmalar, nemlenmeler mevcutsa aynı keza gene aynı şekilde. Siz bu şekilde arkadaşlar gösterdiğim şekilde kontrol ederek e, karbonat ve Japon yapıştırıcısıyla su kaçıran yerleri tamir edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz
Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, daha sonraki videolardan haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.